Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın amcası Aziz Gülbaran vefat etti. Vefat haberi üzerine Erdoğan çifti saat yirmi iki otuzda Ankara'dan İstanbul'a geldi. Atatürk Havalimanı'ndan Esenyurt Saadetler Evleri'ndeki taziye evine geçen Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan burada bir saat kaldı. Taziye ziyaretinin ardından Erdoğan çifti Üsküdar'daki evlerine geçti. Bugün Fatih'te öğlen namazının ardından kılınan cenaze namazında bulunan Erdoğan çifti burada taziyeleri kabul etti. Gülbaran'ın cenazesi Edirne Kapı Mezarlığı'nda defnedildi. Ayrıca namazda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın yanı sıra iş, sanat ve spor camiasından birçok kişi yer aldı.